Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün karakterler. Oldu zaman hemen başlayalım. İlk önce altlardan başlayalım. Altlar ne uyarsa onu giyeriz. Değil mi? Ben normal hayatta da öyle yaparım. Biraz dolgulu şeyler yapacağız arkadaşlar. Biraz bakacağım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı ve link atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi. Arıyoruz. Ay, şu güzelmiş. Evet, bunu takalım arkadaşlar. Üstümüz gözükmeden üstümüzü çıkartıp giyeceğiz. Bakın gördünüz mü? Böyle bir şey arkadaşlar. Ben kafasız yapmayı tercih ederim. Ama kafasız yapacağım arkadaşlar. Siyah saç yapacağım. Onu siyah saçla yapacağım arkadaşlar. Saçlar bakın, ben bir tane saç biliyorum ama acayip iyi. Bir de çanta biliyorum ama o da çok az var. Bu değil arkadaşlar. Bu da evet bu. Biraz daha değişiydi galiba. Yok, aynısıydı. Çantalardan arkadaşlar bildiğim bir çanta var. O çok güzel. Onu takacağım. Heh. Bu güzel işte arkadaşlar. Benim dediğim bu çantaydı da renkleri biraz farklıydı. Ama olur. Biraz daha bakalım. Kulaklık var ya. Kulaklıklardan da takacağım. Evet arkadaşlar. İşte yok. Elinde telefon nerede? Elinde tutuyorduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefon elde tutulmuyor. Ben hep böyle umut ederdim. Bu daha güzel oldu arkadaşlar. Şimdi evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben biraz daha bakacağım. Şimdi arkadaşlar biraz daha bakacağım dedim ve biraz daha bakacağım. Bence biraz daha başka şeyler mi baksak? Bence çantaya bir daha bakalım. Yok yok. Arkadaşlar biraz bence biraz daha bakalım. Neyse arkadaşlar, benim karakterim bu kadar olsun. Bu videoyu abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü kıyafetim bu oldu. Bay bay.